Ben Engin Tulumbacı, Nazilli Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü'ne bağlı olarak Alzheimer Merkezi'nde çalışıyorum. O, o merkezin sorumlusuyum. Merkezimizde çalışan hemşire hanım ve beden eğitimi öğretmenimiz ve Nazilli Belediye'mizin Sosyal İşler Müdürlüğü'nde çalışan personellerle birlikte ziyarete geldik. Bugünkü ziyaretlerimizin başlangıcını yüz iki yaşına girecek olan Kübra Girgin teyzemizle başlıyoruz.
Hadi git sefa geldin yavrularım. Gidin buyurun.
Seni kameraya alıyorlar, bekle önce. Bekle.
Alın, alın yavrularım.
Efendim, efendim,
Teyze, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Kübra teyze.
İyi ki doğdun Kübra teyze.
Mutlu olsun çocuğum, sağ olun çocuklarım.
Ver öpeyim elini.
Ah kızlarım benim.
Canım.
Sağ olun çocuklarım. İyi çocuğum.
Hoş geldiniz.
Çok yaşayın.
Allah böyle sana yine sağlıklı, huzurlu, mutlu, böyle bol bol aileli, sağlıklı günler nasip etsin inşallah.
İnşallah. Çiçeğini de koy.
Bak bunu belediye başkanımızın selamı var Haluk Alıcı'nın. Kendisi şehir dışında olduğu için katılamadı. Pazartesi, salı günü ziyaret edecek.
İnşallah.
Ellerinden öpüver dedi.
Heh, iyi çocuğum.
Burada sana gönderdi böyle doğum günü kutlama amaçlı.
Sağ olsun çocuğum. Allah ömürler uzun olsun çocuğum. Hepinize
Pastayı alıyor musun buradan? İki oluyor, evet.
Yüzük yedi neydi? Yüzük oldu.
Evet.
Tamam.
Hadi Kübra teyze, üfle bakayım şunlara. Mumları bir üfleyelim.
Bir dakika. Alayım mı bunu? Bunu alalım şimdi. Bunu üfleyeceksin şimdi bak.
Diğer yaşlıların yanında kendine iyi muhafaza ediyor maşallah.
İyiyim iyiyim sağ ol.
Bir, iki, üç. Üç.
Aa,
Sağ olasınız, var olasınız. Hem hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tamam hadi.
Nice yıllara Kübra teyzeme.
Nice yıllara
Bakalım, mutlu yıllar.
Mutlu olsun çocuğum. Sağ olun. Ömürleriniz çok olsun yavrularım.
Kübra teyzeme yedirelim
Ah, böyle gömmeliyle pek zor. Pek zor.
Tamam.
Oo, yaşasın hadi.
Tamam.
Yarasın anam.
Sert parçalar onlar zaten.
Afiyet olsun. Güzel miymiş?
Var değil mi babaanneler, anneanneler böyle yaşlı?
Çok güzel. Ha. İyi ki doğdun. Senin sayende pasta yiyeceğiz bak şimdi.
Oh, ne bileyim, e, her zaman kontrol ediyorlar ki bunun faydasını çok görüyoruz. Çok faydasını görüyoruz.
Mutlu ediyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hepinizden.
En büyük bağlantımız, en canlı şahitlerimiz diyor.
Şimdiki gençlik de bunu benimserse daha çok güzel olacak yani.
Hep diyordu,
Ben gençlikten de bunu bekliyorum zaten. Bak ben kendim de günün genciyim ben. Günün yaşlılar oluyoruz. Ki yaşlandıkça çocuklardan beklentilerim çok çok değişik. Saygı istiyorum. Gerçekten saygı bekliyor büyükler.
Zaten beklenen bir tebessüm, bir saygı, başka bir şey değil herhalde.
Büyüklere, büyüklere saygı göstermek çok güzel bir şey. Yani ben şimdi kendim yeni yeni anlıyorum bunu. Ben genç, biz de gençlikten geldik.
elli beş var mı yaş?
altmış altı. altmış altı. Yani biz de yavaş yavaş gidiyoruz. Sağ ol, eksik olma ya. Ha, şimdi ben de Biz büyüklerimize hata yapmadım bugüne kadar.
On altı yaşım
İnşallah çocuklarımız biz yapmıyorlar. Gençlerden bekliyorum ama. Evet, ziyaret etmeleri bana gurur veriyor, zevk veriyor. Ben de anneme aynı şeyi yapıyorum ki o zevkleniyor, ben iyi biliyorum.
Kaçtın mı?
Gerçi Allah razı olsun Uğur Bey biliyor bizim ne olduğumuzu.
Kaçırdı seni.
İki ay hapis yattı. İki ay yaşım doldu.
İki ay hapis yattı.
Hapis yattı.
Bunu yapılan sevgi Allah Şeye
İki ay hapis yatmış amca, baksana kaçırmış.
Bir sene
geçecek yani.
İşte onların yüzü bir kere güldüğü bize yetiyor.
Allah razı olsun diyor.
Hapis yattı.
Evet. Oğlum toprakta tuttuğun altın olsun.
Senin için hapis bile yatmış değil mi?
Çok güzel bir şey yani.
Senin için hapis yatmış amca.
Yaşım da ölçümde ya.
Babam yakışıklı mıydı diyor, bak soruyorlar.
Anne, babam yakışıklı mıydı?
He? He?
Güzel miydi?
Amca yakışıklı mıydı?
Güzel miydi?
Ya pek güzel değil. Pek güzel değil. Pek güzel
deyince.
Pek güzel değil. Pek güzel.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Kübra nine.
Çocuklarım, yavrularım. Ya. Çocuklarım.
Kübra nine, Allah uzun ömür versin diyelim öncelikle.
He?
Ee, yüz iki yaşına geldiniz. Bu uzun yüz üç yaşına geldiniz.
Giydi. yüz üç oldu.
Maşallah.
Bu uzun ömrünüzü neye bağlıyorsunuz?
Cümlemiz ede hepimize Allah uzun ömürler versin yavrum.
Bak biraz bak ne diyor, bak ne diyor.
Uzun ömürler.
Bu kadar bu kadar yaşadı, yaşadığını niye borçlusun diyor.
Neye bağlı yavrum? Ot çöp çok yedim ben. Öyle
Neşeli.
Neşeli.
Şeyli yemedim. Hani öyle kuralerle yemedim. Böyle dalgan gibi, turupotu gibi. Öyle gökçep yedim, gökçep yedim.
Yeşillik. Yeşillik.
Neşen, neşeni hiç kaybetmedin.
Yaşasını kaybetmez.
Ya neşemi kaybetmem, yeni kaybetmem.
Annesi kaybetmedin onu.
Hala
Neşemi kaybederim, neşemi kaybetmem.
Neşemi kaybederim, neşemi kaybetmem.
Neşem kaybolmaz, neşem kaybolmaz.
Gerçek var ama.
Allah helal olsun. Sağ olun çocuğum. Ömürler
Afiyet olsun.
Allah daha çok ömür versin.
Kübra nine, daha önce doğum günü kutladın mı hiç?
Kaç oldu? Kaç defa yapıldı?
Daha önce doğum günü kutladın mı diyorlar.
Ben hafif, bu çocuklar bilir, ben bilmiyorum. Üç oldu bize, üç
Üç oldu.
Üç kere mi oldu?
Üç kere oldu bize.
Bu üçüncü mü, dördüncü mü?
Dördüncü mü, üçüncü mü bilmem.
Bu üçüncü.
Üçüncü,
yüz iki yılda üçüncü kutlayış.
Yani işte bazen ben pasta getiriyorum, bana senin doğum günü diyoruz, o gün böyle öyle yiyoruz.
Üçüncü, üçüncü oldu.
Bir gün kız getiriyor.
Ben otuz üç yılda
Artık öyle ya, rastgele doğum günü. Herhalde bizim alışveriş çıktıklarında abla bak işte bu bir nine var, bunu çok yiyormuş da iyi geliyormuş falan filan.
Kaç
E benim hanım diyor, siz o hanımı tanıyor musunuz diyor. Bakıyor, Allah kız sen miydin hani? E, gazeteci.
Ankara'da ameliyatlar çok oldu.
Gözüm kıptırdı.
Kübra teyzem ilaçlar patlayıveriyor.
Sağ ol.
Sen bunun yanında yaşlanmazsın ya. Daha yaşlanmaz, diğerini gençleşiyor.
Ya onun için öyle
Mehmet dede Mehmet dede
Ne kadar yaşayacağım dedi, on beş sene yaşayacağım. Dediler ben bilemem ben. Fotoğraf çekiliyorum. Bu şeyler çünkü çok yaşa kadar La ilahe illallah demiş. Dediler ki havlu bulut yok dedi. Ben de yağmur yağıyor tabii.
O zaman da
Öyle oluyor.
Hiç şart olmaz. Güzel oldu.
Hadi iyi akşamlar.
Hoşuma gitti, hoşuma.
Yağlıyor beni.
Burada buram buram nostalji var.
Kutlamaya geldik buraya. Belediye başkanımız gönderdi bizi.
Allah razı olsun. Allah hasab yapsın inşallah.
Rukiye teyze.
Hepinizde.
Rukiye teyze. Duymuyor değil mi?
Oo. Dostum.
Teşekkür
doksan dokuz yaşına girmişsin. Ne mutlu sana.
Çiçeği alalım şöyle kucağına.
Teşekkür ederiz.
Olur ver, olur ne yapalım.
Rukiye teyze, oğlunuz unuttu galiba doğum gününüzü.
Vallahi ben doksan sekiz biliyordum ya.
Artık-
<laughs>
Biz doksan sekiz biliyoruz. Doğum, doğum tarihi yazılı değil şeydi.
Uzun yaşamanın sırrı nedir anne? Bu yaşa kadar yaşamanın sırrı ne? Sırrı nedir? Neler yedin, neler içtin bu yaşa kadar yaşadın onu soruyorlar.
Öyle mi?
He.
Yemekleri çok güzel yemek yapar.
Çok salatalık girdi.
yani. Salatalık, elma çok yiyordu bir de.
Meyve çok girdi.
Meyve çok yerdi.
Allah razı olsun.
Burada olmadığı için gelemedi.
Bak
Bu çiçeği gönderdi sana. Bu da bir tebrik yazısı yazdırdık sana.
Sağ olsun, sağ olun.
Tamam mı? Çok selamı var.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Bakalım.
Sağ olun,
Nasılsın teyze?
İyiyim, sağ olun.
İyiyim. Bak teyze bak.
Buyurun gel, gel yanıma.
Başkanım e, hafta içinde seni ziyaret edecek tekrar. Bir söyleyeyim kendisine. İnşallah dışında olduğu için gelemedi.
İnşallah.
İnşallah hafta içinde gelir.
Abla kamerayı, televizyonu.
Oraya değil, televizyon çıkacak o. Benim Mehmet. Benim dünürdü böyle ettiler.
Hadi bir söylemeyecek mi?
Çok utandırdınız ya.
Gülmüyor bile, gülmüyor bile. doksan dokuz, doksan dokuza giriyor yanlış olmasın. doksan sekiz bitti, doksan dokuzuncu yaşına giriyor.
Tamam.
Belediye Başkanımız Haluk Alıcık Bey'in selamı var sizlere. Şunu da şöyle Meryem Tekeloğlu'na doğum günü Ama yazısı gönderdi.
tamam. Tamam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz de iyisiniz.
Allah'a şükür, sağ olun. Ne rahatsızlığı var teyzenin?
E, yaşlı gayrı oğlum ya işte. Ne olacak, yaşlı insan oluyor.
Gelin oluyorsun. İyi, oturalım bakalım.
Git dışarı oturalım.
Bez, bezin taşına oluyor.
Bez alıyoruz. Bez takıyorum devamlı.
İsmin ne teyze senin?
Fadime.
Fadime teyze. Sizin ne teyzeciğim?
Fadime.
Hoş geldin. Merhaba. Allah şükür, iyi, sağ ol.
İyi akşamlar teyzeciğim. Nasılsın? İyi misin?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin? Neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Biraz kafasının üstüne şey başkanım.
İyiyiz, iyiyiz. Sağ ol, sağ ol. Sultan teyzem mi? Sultan teyzeciğim, senin bugün yaş gününmüş, doğum gününmüş bugün senin.
Doğum günü mü?
Ha, doğum günün.
O bilmez.
<laughs> Yaş gününmüş, yaş doksan dokuz olmuş artık yaş.
Hepsini bir yere toplamışlar.
Toplamışlar mı?
Kızanın kılpanını. Yedi.
Al bak, bizim belediye reisinin selam var sana, çiçek gönderdi. Dedim Sultan teyzeden güzel değil ama dedi kabul etsin bunu dedi. Bunu da belediye başkanımız gönderdi sana. Yaş, yaşın... Sen yetmiş altı yaşındasın amca.
yetmiş altı.
Torun var.
Wow.
Torun torun var mı?
yetmiş iki tane abi.
Torun çok.
yetmiş iki mi?
Dört çocuk var zaten. İki tane Aydın'da oturuyor. Biri Nazilli'de, biri burada var imam. O da torun bak. O, bak imamın oğlu.
Oğlun adı ne senin oğlanın?
Hüseyin'in.
Hüseyin mi adı?
Büyüğün adı
Kaç yaşında Hüseyin?
Bilmez,
Hüseyin var mı elli yaşlarında?
Hüseyin'in küçüğü Eyüp var.
Eyüp var. Başka? İki çocuk mu var sadece sende?
Çok çok.
Ahmet var.
Ahmet var.
Mehmet var.
Mehmet var. Dört etti.
Bunların yanında üç de kız var.
Yedi etti.
Üç kız var.
Yok yok, rahatsızlığı yok.
doksan dokuzuna girdi. Herhangi bir rahatsızlığı yok.
Evet. Ya biz açık rahatsız oldum götürüyoruz zaten.
Böyle şekerdir, kolesterol, Hiçbir şey yok.
Yok yok onlardan yok. Yok. Yalnız yirmi yirmi beş sene evvel bir hasta oldu bu.
Evet.
Ölecek diye ağzını su bile damdırmaya başladı. Başladık. on üç gün on dört gün o yatırdık. Baktık, başını bir eledik. Allah şükür o hastalığı bir attı, tamam gari. Ondan sonra rahat.
İki sene önce.
Sen bu kadar uzun yaşamak için ne yedin?
Yeriz, hardal yeriz.
Horoz ibi yedin. Horoz ibi.
Onu bilmez, horozu bilmez. O, o otu bilmez.
Hardalıyı, dalgalı biliyor da onlar bilmez.
Maşallah kalbi bile bu yaşta çok güzel çalışıyor.
Ot çöp, yemeği
Yani öyle çekten meklemi yok.
Ot çöp mü yedin?
Sabah kalktım illa buraları bir temizleyeceğim.
Yoğurt. Ot çöp.
Masayı dayan dayana.
Evet.
Ya anne bırak bu işi, bunu yapan var. Sen ne yapacaksın?
Var.
Hiç rahat, hiç rahat etmiyor.
He, ben oturtturacağım bunu.
Yemek dedi.
Ön tarafta. Alam alam açık yok.
Evet, doğum günün kutlu olsun Sultan teyze. Hadi bakalım. Allah nice yaşlar göstersin. Hadi bakalım.